Sanığın yasaların izin verdiği en yüksek ceza olan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını almasını talep ediyorum Sayın Hakim.
Doğru değil. Bunların hiçbiri doğru değil.
Yakalayamayacaksın savcı beni. Uğraşma. Bu şehirde elini kolunu sallayarak dolaşan tek katil ben miyim ya? Git onları yakala.
Ben Barış Yesari'yim. Mahkemede bu cümleyi kendi ağzınla kuracaksın.
Uzun zamandır ulaşmaya çalışıyorum sana. Mesajlarıma dönmedin.
Şu anda Yesari Holding'in başında bulunan ve eşim Savaş Yesari gibi davranan kişi aslında Barış Yesari'dir.
Mahkum yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.